Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu bir hem duyuru hem çekiliş videosu. Öncelikle Ramazan'ı bitirdik. Çok güzel bir Ramazan ayı geçirdik. Bayağı çok fazla yayınlar izlendi, videolar izlendi falan. Hepinize bunun için çok teşekkür ediyorum. Düzeni bozmadan devam etmek bence en güzel fikirdir diye düşünerekten tekrardan bir program yaptım ve bunun duyurusunu yapıyorum şu anda. Sağ ve sol taraflara bakarsanız hafta içi her gün 20.00'da yayın. Hafta içi falan değil, her gün 19.00'da da YouTube'a özel bir video. Birkaç da detaydan bahsedeyim bununla ilgili. Video her gün 19.00'da gelecek YouTube'a özel. Bunun dışında yaptığım yayınlarda özel işte demlet olur vesaire falan filan. Bu da işte güzel telif haksız içerik olursa koymayı düşünüyorum. İşte bazen iki falan olabilir bu içerik. Ama onun dışında YouTube'a özgün bir içerik olacak yani. Yayın kısmına gelirsek özellikle yazın çok baskın olacak bu program. Ekstradan okul zamanında bu programı bozmamak için bir kere program yapayım. Hep böyle gitsin istedim Ramazan'dan sonra. Cuma günleri bir kuruluşa bağlı olduğum için bazen yayınlarda sekme olabilir. Bunu söyleyeyim. Twitter'dan falan bilgilendirmesini yaparım bunun için özellikle ayrıca. Onun da bilgisini vereyim. Seriler falan filan zaten bu şekilde devam ediyor. Bundan önce Ramazan duyuru videosunda da sizden öneriler istemiştim. Şu anda bu videoyu hatta YouTube'un kapağı yapacağım için bu videonun altına hiç çekinmeden Twitch olarak yayında ne istediğinizi, YouTube olarak videosunun veya serisinin ne istediğinizi veya genel olarak vlog olur, bütün içerikler, aklına gelebilecek her şeyi yorum olarak yazarsanız dikkate alınacaktır. Haberiniz olsun. Bir de sağ tarafta gördüğünüz bir çekilişimiz var. Ondan da hemen bahsedeyim. Hem benim envanterimde bulunan oyunlar hem de bir bayram çekilişi olsun dedik. Bir de birkaç tane de eklediğim oyunlar ve bu sistemi ilk defa kullanıyorum. Onu da bir göreceğiz nasıl bir şey diye. Birkaç seçenek var. Zaten benim sosyal medyamla ilgili alakalı. Bunları yaparak puan kazanıyorsunuz. Ne kadar çok puan toplarsınız o kadar çok hakkınız oluyor çekilişte kazanmak olarak. Hepsini yaptıktan sonra arkadaşlarınızla paylaşıp çok fazla puan kazanabiliyorsunuz. Zaten o puanı o zaman görürsünüz. Bu oyunlardan birer tane var elimde ve herkese bir kişi bir tane çekilişini, yani herkes bir tane kazanacak. 8 tane kazanan çıkartacağım. Haftaya pazar günü açıklanacak bu videoda falan filan, zaten bildiğiniz şeyler. İzleyen, destekleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Onca zaman desteğinizi sürdürdünüz ve hiçbir zaman kesmediniz. Umarım ben de güzel bir şekilde bu programı uygulamaya çalışırım. Yayın vesaire video gelmediği zaman özellikle Twitter'ıma bakarsanız bütün detayı öğrenebilirsiniz. Hani bir sıkıntı olmuştur illaki. Hani gelmedi, nerede falan filan diye. Onun da zaten duyurularını geçerim.
Tekrardan hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoyu paylaşarak bana en büyük desteği verebilirsiniz. Onun dışında zaten programı da açıkladım gördüğünüz gibi. Başka bir şey yok valla. Bu videoyu beğenerek abi program güzel olmuş, her şey çok güzel diyerekten destek olabilirsiniz. Fikrinizi de YouTube yorumlar kısmına bekliyorum. Diğer bir oyun videosunda görüşmek üzere.